Tilki. Tamam mı?
Tilki mi?
Beyler.
Tilki Emir.
Oo.
Şuna bakın şuna.
Tamam.
Of ananı sikeyim.
Tilki Emir. Evet. Şu anda başlıyoruz.
Bir dakika ayağa kalkalım, bizi tekrar düşürsün.
Eller arka.
Kalk kalk.
Başladı amına koyayım.
Eller arkada. Eller arkada ama arkada.
Kalk tamam.
Aslında var ya dışarıda bir yerde çeksem var ya efsane klip olur.
Böyleyiz oğlum böyle.
Hadi.
Bir dakika. Dur bir dakika.
Başınızı kaldırmayın lan.
Abi.
Başınızı kaldırmayın. Şu Emir çökert bunları. Yere çöksünler.
Çek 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 çek.
Çökert bunları.
Çök.
Bunları ne ayak lan?
Çök. Çök çök çök.
Ha? Bizim AVM'de hırsızlık yapıyorlar.
Geç güzel geç. Daha geç.
Kim ulan bunlar?
Ama
Ha? Oğlum kimsiz? Siz
Ben şimdi.
Bakma bakma kameraya bakma.
kimsiniz lan? Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz oğlum siz?
Abi.
Lan kimsiniz lan siz? Ha? Şşş, Emir bunları infaz et oğlum.
Metanetli ol.
Hadi Emir.
ben iş konuşurken böyle şeyler yapmayı
Hayır.
Metanetli ol
sevmiyorum
Hayır yalvarırım sana.
kardeşim. Burak!
Yalvarırım sana bağışla bizi.
Burak!
Burak yapma. Ne olursun yardım et.
Ne yapıyorsun lan?
Ne
Ne yapıyorsun lan?
Kaç lan bunları?
olursun yapma.
Bırakın lan!
Yapma.
Arkadaşlar şöyle geç. Şöyle
Yeter
Kes.
geç.
lan!
Şöyle geç.
Yapma ne olursun.
Yeter lan yeter!
Yapma. Bak benim çok param var. Ne olursun yapma. Ne olursun. Ne olursun bak benim çok param var. Size çok bakarım ben. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun.
Beni böyle uyuz edenleri hepsini böyle yıkalarım.
Selfie mi?
Beni delirtmeyin lan.
<laughs>